Gökkuşağı Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün Hatay yöresinde yapılan şiş börek tarifine geçelim. Malzemelerimize bir bakalım. 200 gram kıyma, 1 kase haşlanmış nohut, yarım kilo tuzlu yoğurt, 1 bardak pirinç, baharatlar, zeytinyağı, doğranmış soğan, maydanoz ve 300 gram unum var. Yapımına başlayalım. Unumuza biraz tuz ekleyelim. Bunu mayalamaya gerek yok. Hemen yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk, hazır. O beklemede dursun. Sıra iç harcına geldi. Kıymamızı derin bir kaba ekliyoruz. Soğanımızı ve baharatlarımızı ekledik. Yarım yemek kaşığı domates salçamızı eklersek daha güzel olur. Onu da ekliyoruz. Ve iç harcını yoğuruyoruz. Hazırladığımız iç harcını da tabağa alıyoruz. Yaptığımız hamuru 3 bezeye ayırdım. Birini alıp açmaya başlayacağım. Hamurumuzu açtık. Şu an bunu normalde çay bardağı, su bardağı veya fincanla kesilir. Ama biz daha küçük olarak kullanacağız. Bir ilacın kapağını kullanıyoruz. Hamurumuzu açmıştık ve kesmiştik. Şimdi içini yerleştiriyoruz. Çok az bir şekilde. Şöyle katlıyoruz. Küçük bir börek şeklinde. Ve şöyle sağ ucundan tutup sola getiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir şemsiye. Bir nevi mantı türü. Şöyle katlıyoruz. Sağdan sola çevirip yapıştırıyoruz. Şöyle çok az bir kaşık koyuyoruz. Olan suya tuzlu yoğurdumuzu ekliyoruz. Biraz tuzlu yoğurdumuz katı. Tuz ekliyoruz. Pirincimizi yıkıyoruz. Kaynayan suya ekliyoruz. Tuzlu yoğurdu koyduğumuz suya daha doğrusu. Nohutlarımızı da ekledik. Tekrardan kaynayan suya yavaş Mantarımızı ekliyoruz. Diğer yandan kaynamakta olan şişbörek çorbamıza sos hazırlıyoruz üzeri için. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Bize baharatlarımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.